Yani bizim hiç zaman böyle kurumsal bir yapımız olmadı. Genelde bütün arkadaşlar hep böyle gençken şey yapar. Artık onu da sonradan anladım. Yani bir yetişmiş kişi olmuyor. Bana gelip sıfırdan yetişiyor genelde burada şeyler. Giden gidiyor ondan sonra da. Ve de herkes sorumluluk alıyor anında. Ve yapının üretilmesi için ne kadar şeyle diyaloğa ve irtibata veya çalışmaya giriyorsa hepsine giriyor o kişi. Yani şey ayrımı yok. Çok genç tecrübesi biri daha küçük projede giriyor. Tecrübelendikçe daha büyük projeye hakim olma durumu oluyor. Farklılıklar oluyor tabii. Projeden projeye çok şeyler oluyor ama genel şeyimiz bu. Mühendisle de o görüşür, belediyeyle de o görüşür, işveren görüşmelerine de katılır bilmem neye de. Yani bürokrasisinden, teknik detayından, firma görüşmesinden bina yapmayı aslında hızlı öğrenme şansı oluyor ama bazen de şans oluyor. Bir kişi geliyor mesela 3 yıl uğraştığı projelerin hiçbiri yapılmıyor. Hep konsept projede kalıyor. Ama bir kişi geliyor, anormal detaylı proje yapıp 4 ayda inşaat, bir sene sonra binası bitmiş oluyor. Şimdi yani farklı şeyler yaşanabiliyor. Çok ilgimi çeken bilmece çözmek. Benim mesela derslerim falan kötüydü ama matematiğim bütün hocalarımdan iyiydi. Dakikada bitirirdim yani sınavları falan. Ve bilmece çözmek çok ilgimi çeken bir konu. O yüzden problem olsun çamurdan olsun gibi. Bana bir problem geldiği zaman çok hoşuma gider. Mesela bazen arkadaşlarım kendi aralarında bir şey çıkar anlaşmazlığa hakem olarak bana gelirler. Bunu nasıl çözeceğiz? Ben hemen <laughs> çok sevinirim bu duruma, hani ne çözüm üretebiliriz diye. Verileri incelerim, bilmem ne yaparım. Bilmece çözmede veya matematikte de şu şey vardır. Bir şeyi çözmek için bazen mesela hiç olmayan verileri sokmanız gerekir. Aslında işin şeysi burada yatar. Yani mesela 10 tane istek var diyelim ki bu istekler birbiriyle çelişiyor gibi gözüküyor. Hani bunun çözümü zor gibi gözüküyor. Ona mesela yeni bir şeyler koyduğunuz zaman bir anda o kanallar manallar açılmaya başlanır. Dolayısıyla konunun bilmece çözümü tarafı hep ilgimi çeker. Bana gelen istekleri hiçbir zaman kötü, yanlış falan olarak değerlendirmem. Bazen mesela yanlış şeyler olabiliyor. Ama özümsediğim zaman yani gerçek istek ne? Bunlar nasıl bir araya gelir? Mesela mesleğin bu tip bir tarafı da benim çok ilgimi çeker. Hayatta en ilgimi çeken şey bu. Ağacın izinde olmak. Hep şunu gördüm yani yaptığım tüm binalarda belki kendi hayatımızda bunun eksikliğini yaşadığımız için. Hep bir ağacım olsun istedim. Daha ilk defa yeni ağacım olacak yakında. Yani bir ağacım olamadı. Kendimi nasıl hayal edersin desen ayağımda Tokyo ile ağacın altına gidip oturduğumu hayal ediyorum. Yani Benim hayattaki arzum bu. Bütün o ağaçlara falan hayranlıkla bakıyorum ve hiç buna bakmaktan sıkılmıyorum. Yani mesela sokakları geçerken burada bu ağaçlar olmasaydı diye hayal ediyorum. Kabus gibi geliyor. Mesela batıda, kuzeyde bir takım ülkelere gittiğimde, sokaklara falan gittiğimde ya bu bir gariplik var bu sokaklarda diyordum. Halbuki ya bütün yapılar iyi. Yani dokuları güzel. Bilmem. Ağaç olmayan tonla mesela soğuk iklimde yollarda ağaç yoktur genelde. Hep parklarda falan vardır. Herhalde kafalara buz düşmesin falan diye dikmiyorlar. Veya altyapı kökleri şey olmasın falan diye. Mesela ne kadar güzel olursa olsun o ağaçsız olanlar bana çok şey gelmiyor. Böyle metruk yerlerde bile böyle kıyıdan köşeden böyle vahşi tabiat bitmiş o tip şeyler bile daha hoşuma gidiyor. Dünya güzeli bir şey yani bu ağaç dediğimiz iş. Ben 4-5 okulda hocalık yaptım proje derslerinde ve şunu gördüm. Mesela daha birinci sınıf öğrencisi, ikinci sınıf öğrencisi. Hiçbir mimarın daha önce yapmadığı bir şeyi yapıveriyor. Yani yapılmamış bu. Küçük bir şey belki ama yani onun tarafından yapılıyor ve bu çok olan bir şey bizim işte. Çünkü öyle çok sınırlar çizemediğin için yani böyle akabildiği yere akan bir şey olduğu için bir anda ona özgün bir şey, bir yaratı dediğimiz şeyi veya bir ön veya mucitliğin küçük bir şeysi, bazen daha büyük bir şeysi her an her yerden çıkabiliyor. Bunda genelde şöyle bir şey var. Bir düşündüğüm zaman bizim mesleğin esasında hayatı güzelleştirmek var. Yani mesleklerin, şeylerin esasında bu var. Doktorlarda da hep mesela yaşatmak filan şeysi vardır ya. Dolayısıyla temelinde bu olduğu için biz hayatı iyileştirmek hemen şöyle bir şeye referans veriyor. Mevcut durumdan memnun olmama durumunu da getiriyor. Tamam mı? Yani memnun olduğumuz şeyler var ama hiç kesmez. Yani hep daha iyileştirme. Yani bunun hani kötü taraflarını, zor taraflarını, zorlaştırıcı taraflarından çıkalım. Daha güzel bir şeye insanları sürükleyelim, çekelim falan gibi. Bu Vedat Dalokay'ın güzel bir şeysi vardı. O mesela şöyle derdi. Mutluluk umuttadır. Umut da her zaman gelecekte, bir adım ötemizdedir. Yani aslında güzel olan onun peşinde koşmaktır gibi. Birçok zamanda ikna edemediğim için neleri kaybettim ve o kayıpları halen bile yani 2 gün önce bir şeyi ikna etmek için yırtındım, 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 ikna edemedim. Yenildim dedim sonunda yani. Çok güzel olan bir şeyi kaybederekten şeyden çıktım. Gene bir şey yapmaya çalışacağız ama yara aldı işimiz yani.
Ben şimdi bu yarışmaya hazırlanırken hep o bilmece soru bilmem ne diyorum ya, direkt şunu düşünerek yarışmaya. Öyle bir bina yapayım ki bunu değiştiremesinler. Şimdi hedefim bu oldu. Ve de hakikaten mesela o zaman cephe sistemleri falan gelişmiş değildi. Hatta o binada ilk defa bir alüminyum firmasını cephe firması haline soktuk. Adamlara ekip aldırdım, bilmem ne aldırdım. Yani sisteme alıştırdım. Koca firma oldular ondan sonra. Bizim hocalar seçmiş projeyi. Beni aradılar daha sonra. Boran dediler işte böyle üzgün bir sesle ama. Yani hani tebrik ederiz, yarışmayı kazandın. Aa dedik, çok sevindik filan, ne güzel. Ama dediler hani biraz problemimiz var. Ne var dedim. Yani hiç böyle mutlu aramadılar. Yani rektör biraz belki değiştirmek isteyebilir bilmem ne bir şey filan. Neyse ben atladım gittim şeye, ODTÜ'ye. Bir gün birlikte olduk, benzer şeylerden örnekler gösterdim, bir şeyler yaptık, sohbet ettik filan vesaire filan. Şimdi hocalar filan seçtirmiş ama rektör hiç sevmemiş projeyi. Yani bu ne kutu gibi, yani hiçbir artistik bir şey yok, böyle dörtgen kutu gibi bir şey. Ondan sonra ya dedi Borancığım dedi, bak sana ne yalan söyleyeyim dedi. İnan dedi böyle senin projenin yanından geçerken bakmak bile istemedi canım yani. Ben dedi daha böyle dedi gösterişli filan şey bir şey istiyordum dedi. Ben istemiyorum bunu dedi. <laughs> Ben de dedim ki Ural Bey'e. Ural Bey dedim şundan hiç şüpheniz olmasın ki dedim. Bu dedim Türk mimarlık tarihinin en etkileyici yapılarından biri olacaktır. Bana dedim müsaade edin, bir şeyler yapıp geleceğim size. Ama dur neden dur dur dedim, bekleyin ben gidiyorum geleceğim dedim yakında. Ha mı filan tamam dediler bıraktılar. Orada enerjim yüksekmiş. Hiçbir zaman bunun yapılmayacağını düşünmedim. Yani endişeye bile kapılmadım aslında. Ama kapıldı, başka zamanda kaybetti. O kazandıklarımızdan biriydi. Yoksa çok güzel şeyleri kaybettiğimiz de oldu. Gittim kocaman bir maketini hazırladım bunların bir iki şey haricinde. Fakat bunu söylemedim. Bizim projenin maketini hazırladım. Bunun da maketini yaptım ama gittim toplantı odasına gizledim bu maketi. Önce gittim bizim projede son hallerini, şeyleri, koca maketi gösterdim. Burada duvarda asılı maket duruyor. Anlattım anlattım filan. Hala böyle hım mı diyorlar. Dedim ki size dedim bir proje daha hazırladım. Hop dedim öteki maketi sakladığım yerden çıkardım. O hemen bu hoşlarına gitti filan. Bir kere o an işi aldım zaten yani. Yapacağım garantilendi. Ondan sonra onu anlattıkça filan böyle tabii onu çok sevdiler. Yeni yapılanı çok sevdiler. Fakat ben anlattıkça iki projeyi mukayese etmeye başladım. Ve sonunda şey dedim. Vallahi dedim bizim dedim ODTÜ olarak böyle şımarıklıklar bize yakışmaz dedim. Bizim yapmamız gereken budur dedim. <laughs> Tamam mı? Eski projeyi. <laughs> Onlar da iyi dediler. Peki yani yap o zaman. Tamam peki. Razı oldular.
Telefon, cüzdan, anahtar. Bahar diyeyim, ne sıcak ne serin. Ofisim, evim, köfteci diyeyim. Anormal kitap okurum ben. Fantastik kurgu ve bilim kurgu okurum. İnsan sevmekten vazgeçmek istemem. Meşe falan isteyebilirim herhalde. Gençlikte macera, yaşlılıkta kök salmak. Evde koltukta genelde rahat ediyorum. Mavi, yeşil gibi bir şey. Trafikte yaşamak içinse 15 dakika ileri eve hemen gidecek. <laughs> Ya o kadar zaman makinesinden beklentim.